Video başlamadan önce like atın, abone olun, zille kırın. Şimdi sizinle beraber hmm, ne yap? Abi nereye gidiyor top? Şöyle. Ama peki ya düz atarsam? Düz attım, olmadı. Düz atıp şöyle. Ana nereye gitti o? Yo. Ama çok yakın atıyorum. Abi ben vuruyorum. Rastgele vurdum işte. O nereye gitti öyle? Ah be. Düz. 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 Abi biz bu bu golü atamayacağız. Bu çok iyi. Aa! İmkansız bir vuruş. Peki buradan. O inanılmaz. Üç yıldız aldık. Üç, üç. Uryan bilmem biriyle sanırım şey e, bir Dünya Kupası maçı var. beş yıl ne ara geçti. Uuu. Her yerde Türk bayrağı var bakın. Aa, benim sevincimi çalmış adam. Adam benim sevincimi çalmış. Hileci, hileci. Ben de burada attığım zaman sevinci yapıyorum. Hileci. At o golü, at o golü, at o golü, at o golü. Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Haydi pışık, yağlı kaşığım. Tahtalı kaşık, hadi Giresun mu? Bu Giresun. O zaman Giresun'a verecektim. Abi bu bu ya.
Ne yapacak? Gol atacağım. Aa! Atıyordum güzel bir gol. Güzel bir gol atıyordum. Aa! Sana verdim. Oradan şöyle sana. Yine sana. Aha. Işık. Aa. O zaman ben direkten. Abi bu oyun ne kadar gıcık. Ben direkt atacağım gol. Gol atacağım direkt. Arkamdan gelin. Abi kamerayı oradaki kamerayı kırdım. Ben nereye vurdum? Nereye vurdun? Abi çok saçma oynuyorum ya. Biraz akıllı oynayayım. İlk bir sana vereyim. Abi ona değil, başka birine verecektim ben. Sana. Oradan. Aa. Abi pu ya. Abi gitti boşluğa atıyor adam. Ne? Sen. Sen al. Sen al. Aa, kaçırdım. Orada biri var zannettim. Ya abi bu oyundan gıcık oldum he. Ya daha beş dakika oldu, bir bölümü geçemedim. Ya oyun çok gıcık.
Ya bu. Ya bari dışarı atmasın. Birisine pas versin. Allah Allah, çok gıcık oyun dışarı atıyorlar. Ya yeter, ben burayı geçeceğim. Arkadaşlar orayı geçtim ben. üç yıl aradan geçti. üç yıl geçti aradan. Zor bir bitirdim. O yüzden bir abonenizi alırım sizden. Çünkü çok zordu. Gol bitti. Kazandım, kazandım. Seviye bitti. Aa, şampiyon olduk. Bu sene şampiyon olduk arkadaşlar. Bu sene şampiyon. Cadiz, Napoli, kalmak, Trabzon, Fransa, Metz, İtalya, İspanya, Fransa, M T Z, M T Z. on bir numara güzelmiş ama on bir numara ben yirmi bir numara benden bir yerden tanıdık. Carvalho. Power mı? M T Z Fransa'da değil. Paris versus Pa- Paris Saint-Germain. Abi. Abi. Abi abi abi. Ona nasıl tutmuş? Ben hep bu farklarından. Gol! Zapata. Ya niye hep benim sevincimi yapıyor insanlar? Seviye yirmi iki. Arkadaşlar diğer videoda başka bir şey oynayacağım. Abi yeter ya. Hep bu oyunu oynamak yeter yeter. Bıktık bıktık. Hep gol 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 at. Gol at. Abi tut. Tut. Ana. Hop. Ha. Oha. Üf.
Abi iki bir yeniyorlar bizi. Biraz daha güzel oynamalı. <gasps> Kupayı almalıyız arkadaşlar. Fransa kupası maçı var. Kupa bizim olmalı. Kupa, kupi, ku. Ya pu. Kupa onların. Hop.
iki bin beş yüz euro benim maaşa Ziraat Bankası'nda var.
Ne güzel oynuyor benimki.
Lirası vardı. dokuz yüz altmış euro Kuveyt'te var. O bizim. <laughs> Para olarak her zaman çoğu duruyor yani.
Abi oyuna bakmıyor bizimki.
O parayı T L'ye döndürüyor. Bir de Western Union'a gönderiyor.
Abi birazcık yakına.
Gönderdiğinde Kuveyt'te.
Abi nereye gidiyorsun? Tam da düşmüştü. Aa!
Senin gibi adam mı olur?
Ya arkadaşlar güzel bir gol geliyordu.
Allah aşkına on lira şey yapacaksın ve bin lira kazanacaksın. Ne salaksın sen ya?
Ya bak bu
Hayır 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 hayır.
Hesabını yapıyorsun. Sıfıra
Hoppala. At golü. Bitti gol.
Ne kaldı? Şurada bankaya bakarsın.
Fransa kupası bizim.
Hesaplar.
Fransa. Abi bunlar Mbappe'nin sevincini yapıyor. Kupa.
Gelmezse on üç günde vermezsek burayı sekiz bin lira cepte ben oturuyorum. beş yüz lira.
Evet arkadaşlar videonun, bu videonun da sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.